Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arnica'nın kovalı tip bu şekilde bir elektrik süpürgesi varsa ve çalışmıyorsa içini nasıl sökeriz diye merak edenler adına içinin açılışını, vidalarının nerede olduğunu göstereceğim. Sökümünü göstereceğim. Bu işlemleri yaparken kesinlikle fotoğraflamayı veya video almayı unutmayın. Video harici bilgi için de lütfen Konya dışı özellikle aramayalım. Konya içindeyseniz iş yerimize getirirseniz yapamadığınız yerde bakabiliriz ama Konya dışından aradığınız zaman hani arıza nerededir, süpürgem çalışmıyor neden olabilir diye soran oluyor mesela arayıp. Hani bunu zaten videoda tarif ediyoruz. Bunun dışında söküp görmeden ölçmeden şuradan çalışmıyor buradan çalışmıyor deme şansımız olmayacaktır. Geçelim söküm işlemine arkadaşlar. Fişi kesinlikle çekili şekildeyken, yani elektrik bağlantısını kesin. Elektriğe fişi takılı olmasın. Şöyle göstereyim. Fişini boşa çıkartmış olun. Elektrikten çekmiş olun. İlk olarak bunlar da şu düğmenin altında bir adet vida olacağı için bu düğmeyi şöyle bir düz tornavida yardımıyla kenarlarından kırmadan kanırtacağız. Bu düğmeyi çıkarttıktan sonra arka tarafında var ve sapın altında var. Evet, şöyle düğmeyi yukarı çıkardık bakın. Bu düğmeyi çıkarttıktan sonra şurada iki adet yayı var. Bunları da kaybetmeyin. Söktüğünüz parçaları dediğim gibi fotoğraflamayı unutmayın arkadaşlar. Yani yerini e, bulamamak adına fotoğraf çekmeyi unutmayın. E, şimdi burada şurada bir adet vidamız var. Şöyle göstereyim size daha net görebilmeniz adına. Bakın bir tane vidamız. Bu düğmeyi çıkardık. Hemen düğmenin şurada arada altında şurada bir vidamız var. Bunu sökeceğiz. Sonrasında yine şöyle sapın şurada ve aynı şekilde e, sapın bu alt kısmında birer tane vida var. Bu vidaları bir önce sökelim. Bunları söktükten sonra süpürgenin arka tarafını çeviriyoruz ve şöyle bir hava filtresi var. Bu hava filtresinin şu tırnağını kurtararak çıkartıyoruz yerinden. Hava filtresinin içindeki süngeri de alıyoruz. Bu arada bu hava filtrelerini temizlemeyi unutmayın. Bundaki biraz kirli. Buraları ara ara temizlerseniz süpürgenin ömrü daha uzun olur. Temizlemezseniz de süpürge daha çabuk bozulabilir. Toz atabilir süpürürken, en büyük sıkıntı bu olabilir. Şimdi burada da gördüğünüz üzere bakın şöyle göstereyim. Şurada bir tane, şurada da üç adet vida var. Bu dört vidayı toplamda sökeceğiz. Bu vidaları içine düşürmeyin. Yani düşürürseniz de söktükten sonra içinden almayı unutmayın.
Evet, şimdi vidalarımızı da söktük, buradaki vidalarımızı da. Böyle bir düz tornavida yardımıyla ilk açılacağı için kenardan usulca şöyle kapağı ayırabiliriz arkadaşlar. Unuttuğunuz vida kalırsa şayet kapak çıkmayacaktır. Yani buna dikkat edin. Vidaların hepsini aldıktan sonra kapağınız çıkacaktır. Evet, şimdi mesela burada iki vidamız daha var. Biz onları da unuttuk. Hemen onlara da geçelim. Şurada ve şurada. Bunları şarjıyla sökemeyeceğim için, tornavidayla sökeceğim için göstermemiştim. Tornavidamı alayım. Şarjının ağzı oraya yetişmeyeceği için şöyle uzun bir tornavidayla sökeceğim için en son sökerim demiştim ama şurada da ve yine bu tarafında da toplamda düğmenin altında da üç adet vida var. Bazı modellerden bir tane çıkabiliyor. Bazılarından böyle üç tane çıkabiliyor. Onu da belirteyim. Yani sizin söktüğünüz modelde burada vida çıkmazsa vida aramayın. Kapağı kaldırdığınızda çıkıyorsa bu şekilde olay bitmiştir zaten. Kapağı çıkardık yerinden ve süpürgemizi elektrik aksamına, anahtar, kablo, dışarıdan gelen şu kablonun girdiği yer, bakın fişi taktığımız yer, buralara ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde arızayı kontrol etmek istiyorsanız buralardan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ölçüm yapmak için ölçü aleti gerekmekte. Anlamıyorsanız zaten ölçüm yapsanız dahi hani bir şey çıkartamayabilirsiniz ama kontrol kalemiyle bakacağım diyorsanız illaki fişi taktığınız zaman, şu fişi taktığınız zaman bu arada çok dikkat edin. Kontrol kalemiyle bakacağınız yeri ben size göstereceğim. Şöyle bir kontrol kaleminiz olacak. Fişin şu dışarıdan gelen ucunu takip edin. Yani şu taktığınız fişin buradan girip de nereye geldiğini takip edin. Şu kabloyu görürsünüz. Bu kablo buraya geliyor. Burada şu ve şu giriş var, bakın iki tane. Yani bu kablonun yolunu tarif ed- takip edeceksiniz. Dışarıdan taktığınız fiş hangisi ise onu ölçeceksiniz. İlk etapta kontrol kalemiyle ölçüyorsanız, ölçü aletiniz yoksa. Fişe taktığınız zaman şu uca ve şu uca, eğer ki iki yüz yirmi volt yani elektriğin geldiğini görüyorsanız şöyle kontrol kalemiyle ölçtüğünüzde elektrik bu fişten cihaza geliyor anlamı çıkartabiliriz. Sonrasında anahtar kısmını ölçmek gerekir ölçü aletiyle veya motorunuzun kömür çıkışları dediğimiz uçlarını ölçmeniz gerekir bu motorun. Hangi parça arızalı bu şekilde tespit edebilirsiniz. Sökümü merak edenler için bunu bu şekilde gösterdik. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.